<laughs> Baksana bu. Ne diyordun sen? Şovmenler. Şovmen meslek.
Şovmen mesleklerde bu ilahi söyleyen bir teyze var ya. İlk önce yavaş yavaş söylüyor. Sonra bir ayağa kalkıyor, gaza geliyor. Neredesin?
<laughs> Nerede?
Başlayıp böyle kopuyor.
Evet ya.
Remix yapıyor resmen ya.
Allah'ım <laughs> remix yapan ilahi teyzeler.
İlahiyle.
Ya TikTok'ta böyle çok fazla şey var bu arada. Bir tane daha mevlidçi teyze vardı. Hani böyle assolist gibi giriyordu, hatırlıyorsun?
Ha.
Assolist gibi böyle giriyor. Bunların linklerini atalım yani. Şu an şey vardı.
Atalım valla.
Nihat işte gece hoca rapçi vardı ya.
Ha.
ATV'de. Nihat Hatipoğlu.
Evet. Hatipoğlu.
Gece kuşağı. Ha, sahurda. Çıkmıştı böyle müthiş olay olmuştu.
Ha.
Rap yapıyor. İlahi rap. Hatırladın mı onu?
Nihat Hatipoğlu mu yapıyordu onu?
Hayır hayır. Başka bir yeni solistlerden biri ya.
Ha.
Yani ama ilahi rap yapmış.
Tamam.
Olay o. Bütün stüdyoda coşuyor.
Tamam.
Orada bir teyze <laughs> kendinden geçiyor. Hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırladım.
<laughs> Allah Allah diyor teyze böyle kendinden.
<laughs>
Yani orada teyze o ritimle beraber coşkuyla konsere katılan bir teyze gibi de duruyor bir yandan. Bir yandan da huşu içinde işte Allah sevgisiyle ikisi bir araya geçmiş.
Evet ya.
İç içe, iç içe geçmiş. Millet de böyle bakıyor falan. Çok komikti ya. Yani bunların linkini atalım da millet izlesin arkadaşlar. Bak böyle bir şeyimiz var yani artık.
Bir de bugün veya dün de olabilir. Sosyal medyaya şey düştü. Bir şey var. Temizlik görevlisi. Çöpleri toplayan. O düğünde başlıyor böyle oynamaya. İnsanların yanında sonra hemen çöp kamyonu giderken koşturuyor falan.
Evet ya, onu da gör.
Bayağı gündem oldu. Çok güzeldi o da ya.
Bak bulursak bunların linkini de atalım. Güzel yani.
Aynen. Çok neşelendirdi ya o hakikaten.
Kesinlikle. Bir de halay videoları çok iyi ya. Mesela bu düğünlerdeki nereye gitti belli olmayan halaylar, işte kopan halaylar ya da halay başının abuk subuk hareketleri ya da işte böyle mesela kontrolden çıkan halaylar.
Evet. Halay başının böyle antin kuntin hareketleri yine.
Yani bu halay olayı bu kaos teorisiyle falan açıklanması lazım. O kadar enteresan bir şey ki bu halay olayı yani. Halay videoları bulursak onları da koyalım aşağıya. <laughs> Bu şeyler bitmiyor yani.
Koyalım valla.
Muhabbetler.
Aynen, aynen.
Evet arkadaşlar, yani böyle kafamız düzgün konulara basmıyor gecenin bu saatinde. Böyle bunları konuşuyoruz. Hoşça kalın. İyi geceler.